Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir video ile geldim. Çünkü oyunumuza efsane bir şey geldi. Hatta efsane bir şeyler geldi. Ve yengeniz için de çok önemli bir şey geldi. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Ama öncesinde arkadaşlar videonun başındayız daha ama şöyle bir like'larımızı patlatalım. Arkamıza yaslanalım. Kahvaltısını yapanlar kahvaltısını yapsın. Yemeğini yiyenler yemeğini yesin. Her saatte izliyorsunuz biliyorum. Canımsınız. Hepinizi öpüyorum. Şöyle hızlıca videomuza geçelim abi. Bugünkü olayımız abicim beni bir sal, beni bir sal abi lütfen ya. Bir şey diyeceğim bu arada yarım saattir lobideyim, istek gelmiyor. Videoya girdik, istek geldi. Alsın canımız sağ olsun. Şimdi konumuza girelim. Arkadaşlar öncelikle videonun başında bundan bahsetmek istiyorum. Etkinliklere girdiğinizde burada hava yardım karnavalı bölümü var en üsttekinin. Burada inceleye tıklayıp şu sol altta bak dört yüz jetonluk, kameramı bir kaldırayım. dört yüz jetonluk bir yer var. İncele yazıyor. Hemen onun üzerine tıklayalım. Tıkladıktan sonra sizleri bu sayfaya atacak. Burası bizim için niye önemli? Bu sıralamada yengeniz de mevcut. Şöyle göstereyim. Dünyanın her yerinden yayıncılar var. Barış abi vesaire. Yani dünyanın her yerinden büyük yayıncılar var. Ve bu sıralamada şu an yengeniz birinci. yedi yüz seksen bir bin oyla. Ama burada Abot var. beş yüz seksen dört bin oy yapmış. Bizi geçmemesi için sizlerden ricam buraya gelip like'a tıklayıp oylarınızı verirseniz çok mutlu olurum. Arama yerine de mesela direkt gelip Macaron yazarsanız eğer yengeniz çıkıyor. Oyları kesinlikle vermeyi unutmayalım. Bu etkinlikte birinci olursa oyuna girdiğimizde bu hani uçak flaması var ya, orada resmi falan olacak. Bu da bizim için çok önemli. Böyle bir şey yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi ikinci olayımıza gelelim. Oyunumuza en önemli ünvanı olan rütbeli arena geri döndü. Aa, ben burada rank kastım. Elmasa kadar ulaştım. Hatta şöyle bir platin ve elmas ödüllerini sizlerle toplayalım. Platini bunu veriyor abi. Elmas da bunu veriyor. Şimdi burada bizim ilerideki şeyimiz ne peki? Burada ilk binde yer alıp benim sıram şu an bin üç yüz yirmi dokuz. İnşallah daha da yukarılara çıkacağız. Gece Mansion kardeşime dedim ki gir benim hesabımda birazcık oyna ben uyurken. Ne yapmış? Gitmiş eksi yemiş. Eksi yemeseydi eğer şu an sıralamada ilk beş yüzde falandık. Olsun, canı sağ olsun. Bizim de canımız sağ olsun. Şu anlık sıramız bin üç yüz yirmi dokuz. Şöyle hatta bak bir şey göstereyim. Bu bug bu arada. Şu an Sezer en önde abi. Sezer gerçekten kasıyor. dört bin puan yapmış. Cevo'da üç bin dokuz yüz puan yapmış. Burada benim diğer hesap var. Elmas birde. Bunu da Ati kardeşim kasıyor. Ben inşallah burada sıralamada yer alacağım. Tabi bunu girip birlikte oynayacağız şu an. Çünkü kanser kitleyi gerçekten görmenizi istiyorum. Adamlar duvardan çıkmıyor. Pompalı, işte P doksan, Groza harici hiçbir silah kullanmıyorlar. Ve bu çok tilt edici. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Ama bunun öncesinde artı bir içeriğimiz daha var. Sağ üstte de gördüğünüz gibi benim U C'm gelmiş. Gittim U C'mi videodan önce yükledim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama sizler de güvenilir ve hızlı bir şekilde U C almak istiyorsunuz. Bunu biliyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen açıklamalar kısmına iniyoruz. En üstte bir link var.
App'ini alsana kardeşim diyor. Hemen ona bir tıklayalım hep birlikte. Canlarım, linke tıkladığınızda sizi bu site karşılayacak. Hemen ne yapıyoruz abi? Giriş yap bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu sağda kayıt ol bölümü var. Eğer üyeliğiniz yoksa hemen ne yapıyorsunuz? Kayıt ola tıklıyorsunuz abi. Tıkladıktan sonra bizi bu sayfa karşılıyor. Buradan ne yapıyoruz? Doğru bir şekilde isim, soyisim, numara, e-posta, şifre yazıyoruz ve kayıt ola tıklıyoruz. Kaydınızı oluşturduktan sonra sizleri bu ekrana atıyor. Burada zaten isim, soyisim falan yazıyor. Sizler de buradan zaten anlayabilirsiniz üye olmuşsunuz. Hemen buradan ne yapıyoruz? P U B G Mobile'e tıklıyoruz abi. Anlık T R I D yüklemeye giriyoruz. Çünkü burası ucuz. Ucuz ve hızlı. Hemen buradan geliyoruz. Neymiş abi? sekiz bin yüz U C paketimiz varmış. Sizler de buradan güvenilir ve şöyle sepete ekle deyip buraya I D yazıyorsunuz. Hatta onu da göstereyim. beş yüz kırk beş sekiz yüz seksen dokuz doksan bir benim I D'm. Sepetime ekle diyorum. Sonra sepete git diyorum. Git dedikten sonra beni bu sayfa karşılıyor. I D'mi kontrol ediyorum. Doğru. Alışverişi tamamla deyip buradan bakiyenizde sizler de güvenilir ve hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz. Haydi videomuza devam edelim. Evet, sizler de U C'lerinizi alıp geldiğinize göre ne yapıyoruz? Hemen nihai setimize giriyoruz. Böyle bir... Ne yaptı? Abi efsane bir animasyon. Böyle bir setimiz geldi oyuna. Ben burada beleşlerim vardı. Onlarla açtım biraz. Ve bu seti normalde almayacaktım açıkçası. Ama setin inceliğini görünce ben hayran kaldım. Çantası da gerçekten çok güzel. Umarım bu U C'yi alabiliriz. Alamazsak basmayacağım. Şöyle bir günün ilkini verdik. Bir şey yok. Şöyle bir yedi tekli yapalım mı ya? iki, üç. Bu arada sen like'ını atmadıysan videoya like'ını bas. Devam edelim. dört, beş, altı. Şöyle de yedi hocam. iki onlumuz geliyor. iki onlu da verdim seti. Haydi bismillah. Olur. Yenur. Şöyle de ikinci onlumuzu vurduk. Yenur. Günün ilki patlatalım bir yerlere. Şuradan başlayalım günün ilkine. Öyle şey vermemiş. Bu U C'ler bereketli abi. Alacağız. Ben inanıyorum. Zaten göreceksiniz. Göreceksiniz olayın. Başaracağım ulan buna da. Basmışken bir tekli de sana basayım dostum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu arada canlar sizin haberiniz yok ama ben bunu hani çok kolay verdi video dışı. Bu arabayı da aldım. Yani kapak fotoğrafında zaten görmüşsünüzdür. Araba maraba cart curt her şey var. Çünkü video dolu dolu abi. Bütün her şeyi bir içerikte yaptım ya. Daha ne yapayım ya. Bu da tamamdır hocam. Devam edelim buraya. Haydi oğlum, verdin bize o iki parçayı. Güzelsin.
Set için kaldı son dört parça. Umarım başarabiliriz. Abi şunu da alalım. Bunlar önemli biliyorsunuz. Bunlar oyuna bir daha geri mi gelecek kardeşim? Geliyor da yani. Boş verin, alalım yine de. Bir tık vasatul gidiyoruz. Şimdi üst elli olduğunda bir parça daha alacağız. O güzel abi. Buradan ne verdi? Ananananana verdi. Sıkıntı yok. Şöyle de bir çerçevemiz geldi. Bu arada arkada çatışma oluyor abi. Niye bunlar çatışıyor ben anlamadım. Kaldı üç adet parçacık. beş bin U C. Biz üç parçayı her türlü alırız. Hatta seti buradan atar bize, parçayla da gider çarkı fulletir. Ben tanırım, ben bilirim. Yaparsın öyle şeyler. Hadi be oğlum. Haydi bismillah. Yaparsın oğlum. Yaparsın, ben inanıyorum. Yapacaksın. Bak bize şunu ver, şunu ver. Pozu bu arada gerçekten çok iyi. Geri dönen ögelerin hepsi vardır bende. Aynen öyle. Hepsi var. Abi aslında sadece seti verse de olur ya. Ya çünkü set ipince oynanır. Tavşana baksanıza. Tavşan bir yukarıdan bir aşağıdan düşüyor. Şöyle bir parçamız hayırlı olsun. Çünkü garantiydi. Eyvallah dosti. Şu an elimizde var dört parça, bize lazım iki parça. Bir parçayı buradan verir, bir parçayı da birleştirir alırız, altı yapar. Ama bizim için sıkıntı ne? Dediğim gibi yanında keşke çantayı vesaire bir şeyi de atıverse. Bir tık başaramayacağız gibi ama olsun. Canımız sağ olsun. Canımın içi. Dön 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 dön. Son üç onlu. Haydi bismillah. Şu bir. Vasat. Şu iki. Arkadaşlar bu da son onlumuz. Şaka mıdır oğlum? Niye vermedin da? Hemen ufacık bir takviye yapalım. Ufacık, çok ufacık, çok. Arkadaşlar ufacık takviyemi yapıp geldim. üç onluk sadece. Çantayı ver gidelim. Ya da seti ver. Seti ver. Verdin o seti. Verdin o seti. Hadi tavşancık. Parça verdik. Güzel abi. Şu an seti garanti alabiliyoruz. Şöyle bir iki onlu daha vuracağız abi. Bir şey vermedi. Sıkıntı yok. Şurayı bir beş yüz kırk U C'ye kadar düşürelim. Hop. Şöyle hop. Şöyle de bir onlu vuruyorum. Ve bütün işlem bitiyor. Ne verdin? Hiçbir şey vermedin. Abi ben setimi alır giderim. Ben setimi alır giderim. Ben başkasını tanımam. Bir adet parçamız burada var. dört onlu ya da şey geliyor. Arkadaşlar ufak bir takviye daha yapalım. Canlarım ufak bir takviyemizi daha yapıp geldik. İnşallah burayı fullleyebiliyoruzdur. Matematiksel bir sıkıntı yaşamamışımdır. Umarım. Sanki bir yaşadım gibi hissettim şu an. Şu an bir matematiksel sıkıntı hissettim ben. Siz de hissettiniz mi? Geldi mi? Ben orayı beş tekte hesap ettim. Umarım beş tekte çıkıyordur. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle de beş. Buradan da bir parça aldık. Kaç oldu? Oğlum Allah kahretmesin, bir dakika. Aa, bir onluya halloluyor, sıkıntı yok.
Arkadaşlar o matematiği çözmemiz lazım. Büyük sıkıntılar yaşadık. Böyle bir, iki, şöyle üç tekli vuruyorum. Bir tane de onlu vuruyorum. Sonra da tamamlanıyor olması gerekiyor. Çantasını da alıp çıkabiliyoruz. Evet, evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Şöyle setimiz hayırlı olsun. Şimdi kuşan dedik. Bunun bir de çantasını alalım. Hayırlı olsun. Bu da nihai bir çanta yani gerçekten çok iyi bence. Kalanlarla da ne alınır abi? Ya ben D S R'ı almayacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü gerçekten kullandığım bir silah değil. Kullanmadığım bir şeyde gidip de para verecek değilim kardeşim ya. Allah aşkına yorumlara yazın. Şu D S R'ı hayatınızda kaç defa elinize alıp da kullandınız? Ben söyleyeyim size, hiç. Tavşanımız da geldi. Abi set gerçekten çok ince ve çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle de bak dokuz on bir materyal olmuş. Eyvallah dostum. Bunlar neymiş? Bunlar da bir şey değilmiş abi. Buradan zaten bir şey gelmiyor. O zaman ne yapalım? Hızlıca bir elde rütbeli arena girelim. Oradaki kanserliği de sizlere göstermiş olayım. Hem de seti denemiş olalım. Sonrasında da tekrar konuşuruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar aşırı kanser ve tilt olmaya hazır olun. Çünkü birazdan bütün böyle şeyleri göreceğiz. Ee, şeylikleri yani. Öyle söyleyeyim. O yukarıda var biri. Bu tarafta yok. Abi bak anlattığım olay tamamen bu. Gördünüz mü? Bak. Ve bak. Abi bunlar işte böyle ve oyun oynarken gerçekten hiç zevk vermiyor. Ama abi girdik bir yola, kasacağız dedik. Ha bir de bu var tabi. Bu beni neyle vurmuş? S K S ile vurmuş. Abi ben çekerim pompalımı, gider dalarım oraya. Bu M P'sini alalım bu arkadaşımdan. Abi bizimkinin bombasından patlamam kadar cringe bir şey yok ya. S K S deneyelim bir de. S K S iyi vuruyormuş bu arada. S K S'deki toplayabiliriz. Hatta emülatöre geçip S K S'de var ya bir şeyler yapabiliriz. Bak bak. Tiplere bak abi. Gel kardeşim base'ime gir, tamam mı? Base'imle yetmezsen benim ağzıma gir. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, silahsız niye koşuyorum? Abi S K S o kadar çok vuruyor mu ya? Abi ona da eşyatı geçirdik de olmadı. Halledeceğiz ama. Şimdi biz de birazcık pusarak oynayalım. Çünkü dokuz ne ya? Arkadaşlar ağzımın içine bomba yedim. Böyle bir tane ben pişireceğim oraya bomba.
Allah kahretmesin. Bizim takım çok zayıf ya. Quit atmışlar zaten. Büyük ihtimalle eksi yediğim bir maç olacak bu. Keşke pussalar biraz da. Abi nasıl olabilir ya? O da kaçtı. Güzel abi. Abi bilmiyorum da bizim bak şimdi oyuncular zaten tilt, tamam mı? Bunun üstüne bir de bu çocuklar mesela oynayamadığı zaman var ya, işkence abi bu. Bu oyunu taşımak imkansız oluyor. Şu an buradan dönüşü yok zaten bu maçın. Güzel bir eksi yedik. Hem de en güzelinden yedik. En güzelinden yedik. Çok tatlış bir eksi geliyor. Ölelim abi, ölelim. Bombalar geliyor. Ama işte beni bloklama be kardeşim ya. Çok iyi. Eksi kaç yedik çok merak ediyorum. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı kanser. Eksi onu da yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu biz toplarız. Hiç sıkıntı yok. Tabii benim kendi arkadaşlarımla girmem gerekiyor buna. Böyle oyuncular geldiğinde quit falan atarsa zaten rezil oluyorsunuz. Bu neymiş ya? Eyvallah, sağ ol. Oha, bu arada çok güzel lan bu. Neyse bu lobiye de bakarız. Bu lobiyi alırız. Bu lobi güzelmiş. Sizlerden ricam videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayalım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Oyları da unutmayın. Hoşçakalın. Yarın görüşürüz. Bay bay.